Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere biraz daha teorik bir ders vermek istiyorum. Çünkü bunun kanalda eksik olduğunu hissettim ve bazı noktalarda da bunun eksik olduğunu hissettim. Şimdi arkadaşlar bir dakika açılsın hemen. Şu şekilde slide modumuza geçelim. Arkadaşlar bugün voltaj ve akımın ne olduğunu size anlatmak istiyorum. Yani biz sürekli her videomuzda işte voltaj budur, voltaj şöyledir, akım böyledir, burada 220 volt gördük, burada 5 amper görüyoruz, bu alternatif akım, bu doğru akım şeklinde bahsediyoruz. Ancak bunların şeylerini görmüyoruz arkadaşlar. Yani bunların teorik olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Bunları anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar bakın, voltaj teknik olarak bir elektrik düzeneğinde iki nokta arasındaki elektrik yükünün potansiyel farkı olarak adlandırılabilir. Yani yarın bir gün üniversitelerden mezun olursanız iş görüşmelerinde voltaj nedir, akım nedir, alternatif akım nedir, doğru akım nedir? Bu tarz sorularla karşılaşabilirsiniz. Çünkü üniversiteden mezun olduğunuz an siz daha nasıl anlatayım, pratik olarak bilginiz yok. Ancak teorik olarak bu noktaları bilmek zorundasınız. O yüzden bu konulardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar voltaj dediğimiz bizim elektrik düzeneğindeki iki nokta, yani o iletkenin iki noktası başı ve sonu arasındaki bu elektrik elektronların potansiyel farkıdır. Yani kimyasal olarak girersek elektronların potansiyel farkıdır. Elektrik devresindeki akımın akması için gerekli bir güçtür. Devredeki serbest elektronların hareket etmesini sağlar ve bu güce biz voltaj diyoruz. Voltaj ismi ise arkadaşlar İtalyan fizikçi Anastasio Volta'dan geliyor. Neymiş arkadaşlar voltaj? Bir elektrik devresinde iletkenin iki ucu arasındaki elektrik yük potansiyel farkı. Unutmayın. Daha sonra voltajın ölçümü arkadaşlar şu şekilde yapılır. Biz ne demiştik? İki uç arasındaki potansiyel fark demiştik. Doğru mu? Elektrik yükünün potansiyel farkı. O zaman ölçüm yapabilmek için elimizdeki ölçüm cihazını ne yapacağız? İletkenin iki ucuna, yani başına ve sonuna, yani artısına ve eksisine değdireceğiz arkadaşlar. Voltaj modundayken, ölçüm cihazımız voltaj modundayken değdireceğiz ve buradaki potansiyel farkı tespit edeceğiz. Mesela bakın sol taraftakinde ne olmuş? Eksi 9 volt görmüş çünkü probları ters takmış. Sağdakinde ise probları düz takmış ve 9 volt olarak görmüş arkadaşlar.
Ve bu ölçümün değerleri bizim için volt olarak, yani birim voltaj olarak, değeri ise volt olarak adlandırılır ve voltadan geliyor. Anastasia Volta isminden geliyor arkadaşlar. Bu şekilde ölçümleri yapılıyor voltaj volt değerlerinin. Şimdi arkadaşlar voltajın iki tipi vardır. Yüksek voltaj ve alçak voltaj. Arkadaşlar yüksek voltaj elektrik devresinin iki ucundaki elektrik potansiyel farkının yüksek olması anlamına gelir ve yüksek voltajın bizim için uluslararası kanunlara göre prosedürleri vardır arkadaşlar. Çünkü neden yüksek voltaj insan sağlığı için, ekipman sağlığı için ve çevre sağlığı için zararlı ve tehlikeli bir voltaj türüdür. Uluslararası kanunlara göre alternatif akımda 1000 volt, doğru akımda ise 1500 volt değerleri ve bu değerlerin üstleri bizim için yüksek voltaj olarak adlandırılır. Ve çevre için, insanlar için ve kullandığımız ekipmanlar için tehlike teşkil ettiğinden dolayı bunun ISO 3864 burada görüyorsunuz. Sağdaki bu sarıya siyah fontta görüyorsunuz bir güvenlik sembolü bulunmaktadır. Çünkü mecburi arkadaşlar, insan sağlığı için tehlikeli olduğundan dolayı. Daha sonra alçak voltaj ise arkadaşlar alternatif akımda 50 volt ile 1000 volt aralığı, doğru akımlarda ise 120 volt ve 1500 volt aralığındaki biz voltaj değerlerine, yani elektrik potansiyel fark değerlerine biz ne diyoruz? Alçak voltaj diyoruz. Alçak voltaj tüketim amacıyla kullanılan voltajlardır arkadaşlar. Biz yüksek voltajı iletim amacıyla kullanırken alçak voltajı tüketim amacıyla kullanıyoruz. Bu şekilde bakın arkadaşlar, bu da ev elektriği, yani evlerde kullandığımız 220 volt elektriğin sembolüdür arkadaşlar. Daha sonra akım konusuna geçecek olursak. Arkadaşlar akım en basit tanımıyla elektrik yük taşıyan parçacıkların hareketleridir. Bu yük genellikle elektrik devrelerinde kabloların içerisinde hareket eden elektronlar tarafından taşınır. Neymiş arkadaşlar akım? Elektrik yük taşıyan parçacıkların hareketleri. Yani akım bir hareket enerjisi olarak da adlandırılabilir arkadaşlar. Kablonun içerisindeki hareket enerjisidir. Yani biz elektronların potansiyel farkından dolayı ne diyorduk? Bu değere voltaj diyorduk. Bu potansiyel farkın yarattığı hareket enerjisi ise akım olarak adlandırılıyor.
Bu kabloların üzerinde bir kesit üzerinde birim zamanda geçen yük miktarı ise elektrik akımının büyüklüğünü veriyor ve birimi amperdir arkadaşlar. Amper sözcüğü ise bu tanımı ilk kullanan Maria Amper'den gelir arkadaşlar. Elektrik akımı alternatif akım ve doğru akım olmak üzere iki çeşitlidir. Hemen onlara bakalım. Alternatif akım. Arkadaşlar, alternatif akımda akımı oluşturan elektrik yükleri periyodik olarak yön değiştirdiği akım tipine biz ne diyoruz? Alternatif akım diyoruz. Alternatif akımın yönü ve şiddeti belirli periyotlarda sürekli yön değiştirir. Buna biz AC olarak adlandırıyoruz. AC olarak söylüyoruz. <coughs> Pardon. Bu periyodik olarak dediğimizde bizim için frekanstır. Şimdi mesela biz evde kullandığımız elektriğe ne diyoruz arkadaşlar? 220 volt volt değeri var ve 50 Hz frekans diyoruz. Bu 50 Hz frekans dediğimiz şey arkadaşlar bir saniye içerisindeki alternatif akımın gidip gelme süresidir. Pardon, gidip gelme periyodudur. Yani bir saniye içerisinde aslında bizim evde kullandığımız lamba 50 defa yanıp söner. Çünkü buradaki alternatif akımda şiddeti ve yönü değiştirdiği için ne oluyor? Bakın sıfırdan başlayıp belli bir değere çıkıyor. Daha sonra tekrar sıfıra gelip o değerin eksisine gidiyor. Tekrar sıfıra geliyor, o değere çıkıyor. Yani bu her sıfır noktasında arkadaşlar bizim için aslında elektrik kesiliyor. Devremizdeki elektrik kesiliyor. Bu evimiz olur, sanayi olur. Ancak bu bir saniyede 50 defa tekrarlandığı için biz bunu göremiyoruz arkadaşlar. Günlük hayatta kullandığımız pek çok cihaz alternatif akımla çalışmaktadır. Nikola Tesla alternatif akımının öncüsü olarak bilinir. Alternatif akımın en belirgin özelliği ise uzak mesafeleri iletiminde yatmaktadır. Çünkü biz uzak mesafeleri elektriği iletmek istersek alternatif akımı yükseltip düşürebiliyoruz. Bu da bizim için daha az maliyet ve daha kolay iletim sağlıyor arkadaşlar. Daha sonra doğru akım. Doğru akım ise arkadaşlar elektrik yüklerinin yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru akmasıdır. Bakın burada ilk gördüğümüzde gördüğünüz gibi neydi? Bakın bir pil vardı, lamba vardı. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru akımımız hareket ediyordu. Bu bizim için doğru akım arkadaşlar. Elektrik burada zamanla yönü ve yükü değişmiyor arkadaşlar. Sabit bir şekilde iletiliyor.
DC sembolü ile gösteriliyor. Elektrik yüklerinin tek yönde ve sabit değerde akması bu akım tipini alternatif akımdan ayırıyor arkadaşlar. Alternatif akımda neydi? Sinüsoidal bir şekilde sıfırdan pik noktasına ulaşıyor. Sonra tekrar sıfıra geliyor. Daha sonra sıfırdan eksi pik noktasına ulaşıyor ve tekrar sıfıra geliyordu. Ancak doğru akımda gördüğünüz gibi sabit tek bir çizgi halinde iletiliyor. Yani alternatif akım bizim için sinüsoidaldir. Doğru akım bizim için çizgi tek tip şeklinde iletilir. Bunun mucidi Thomas Edison'dur. Evlerimizde kullandığımız kumanda pilleri, elektrikli araçlarda kullanılan bataryalar ve solar paneller bu akımın kullanıldığı en belirgin alanlardır arkadaşlar. Alternatif akım ve DC akım farkları. Arkadaşlar, alternatif akım ve DC akımın arasındaki en temel fark akımın elektrik elektrik akımının akış yönü ve doğasındadır. Doğru akımda akım sabit bir şekilde akarken alternatif akımda akımın yönü ve şiddeti belirli aralıklarla değişmektedir. Alternatif akım enerjinin iletimi için daha uygun iken doğru akım elektrik devreleri ve bataryalar için daha uygun bir enerji çeşididir. Alternatif akım doğru akıma çevrilebilir ve maliyeti azdır. Bakın burada görüyorsunuz. Burada 220 volt alternatif akımı 24 volta çeviren bir güç kaynağı var. Yani bu gördüğünüz gibi çok ufak bir madde, çok ufak bir element ve maliyeti çok az. Bu gördüğünüz güç kaynağını arkadaşlar 200-250 lira bandı arasında temin edebilirsiniz. Ancak doğru akımı alternatif akıma çevirmek çok zordur ve daha maliyetlidir. Solar paneller önce bizim için doğru akım üretirler. Daha sonra bu doğru akımı biz alternatif akıma çevirmemiz gerekir. Ve burada kullanılan doğru akımı alternatif akıma çeviren elektronik cihazlara biz invertör diyoruz arkadaşlar. İnvertörlerin bir tanesinin maliyeti 1000-1500 dolardan başlar. Ancak burada gördüğünüz gibi 250 liralık bir cihaz ile biz alternatif akımı doğru akıma çevirebiliyoruz. Bugün şimdilik bunu daha fazla kafa karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. En temel özellikleriyle mülakatlarda size sorulabilecek sorulardan bahsettim. Yani elektrikçi olup bu değerleri bu şekilde bilmeniz gerekiyor arkadaşlar bunları. Çünkü üniversiteden mezun olduğunuz zaman size mülakatlarda dediğim gibi direkt pratik bilgi değil bu şekilde teorik bilgileri sorabilirler. O yüzden size anlatmak istedim. Herkese iyi günler arkadaşlar.